TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sarı Kırmızılılarda Kerem Aktürkoğlu, Young Boys'a üç iki yenildikleri mücadelenin ardından sosyal medyadan paylaşımda bulundu. Galatasaray'da Muslera Young Boys maçında sakatlığı nedeniyle oyundan çıkarken kaptanlık pazubenti Mauro Icardi'ye geçti. Arjantinli futbolcu Kerem Aktürkoğlu'ndan sonra üçüncü kaptan konumundaydı. Geçen sezon takımın ikinci kaptanı olan Kerem Aktürkoğlu'nun Young Boys maçında kaptanlığı Icardi'ye kaptırdığı aktarıldı. Konuyla ilgili resmi açıklama olmasa da ikinci kaptanlığın Icardi'ye geçtiği şeklinde yorumlandı. Icardi çıktıktan sonra ise takım kaptanlığı Berkan Kutlu'ya geçti. Beşiktaş maçından sonra soyunma odasında gerginlik yaşayan Kerem Aktürkoğlu'nun ikinci kaptanlığı bu yüzden Icardi'ye kaptırdığı iddia ediliyor. UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turu ilk maçından istemediğimiz bir skorla döndük. Dünyanın her yerinde olduğu gibi İsviçre'de de bizi yalnız bırakmayarak desteklerini hissettiren taraftarlarımıza teşekkür ederiz. Onlara bir galibiyet yaşatamadığımız için üzgünüz. Salı gününe kadar tek konsantrasyonumuz, Young Boys ile oynayacağımız rövanş maçı. Bu yüzden, üzerine konuşulan bazı konulara açıklık getirmek istiyorum. Daha önce de söylediğim gibi, Galatasaray'daki misyonumun farkındayım. Kendimi hayatımın her anında Galatasaray'ın bir parçası olarak hissediyorum, ona göre yaşıyorum. Kulübümü, ona ait olan değerleri, taraftarlarımızı çok seviyorum. Galatasaray için oynamanın ayrıcalığını biliyorum. Bugüne kadar bana layık görülen kaptanlık görevini en iyi şekilde yapmaya, bu unvanı hakkıyla taşımaya çalıştım. Galatasaray'a geldiğim iki bin yirmi yılından bu yana kulübümde yaşadığım anların her biri, beni başka bir oyuncuya ve ötesinde farklı bir insana dönüştürdü. Emin olduğum şey şu ki, bundan sonra kolumda kaptanlık bandı olmasa da, yine gerektiği her an saha içi ve saha dışı inisiyatif alacağım, Galatasaray için her yere gideceğim. Galatasaray'a ve Galatasaray taraftarına karşı sorumluluklarımı biliyorum. Aynı duruşla, Galatasaray futbolcusuna yakışır şekilde alınan karara saygı göstermeye ve kulübüm için mücadeleye devam edeceğim. Galatasaray'ın büyük taraftarından ricam, salı gününe kadar Young Boys maçının devre arasındayız ve kafamızı kaldırmalıyız, bundan başka hiçbir gündem üzerine yoğunlaşmadan hedefimize odaklanalım. İstanbul'da büyük desteğinizle oluşacak harika atmosferde bir kişi fazla oynayacağımızı biliyoruz. Biz de Galatasaray'a ait olduğu yere taşımak için her şeyi vereceğiz. Ve umarım hep birlikte başaracağız. Saygılarımla, Kerem Aktürkoğlu. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.